Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sakam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son Enfal suresinin 71. ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki Bismillah ve in yuridu hıyaneteke. Eğer sana ihanet etmek isterlerse, yani fidyeyi ödedikten sonra bir daha senin karşına düşman olarak çıkmayacağız diye söz verdikleri halde bu sözlerini yerine getirmez de yine senin düşmanlarınla bir ve beraber olurlarsa o zaman fakat hanullah. Unutma, onlar daha önce de Allah'a ihanet etmişlerdi. Ama min kabli daha önce feemkene minhum, onlardan bir kısmına imkan verdi. Yani o ihanetlerin bedelini Bedir Savaşı'nda o çukura, kurumuş su kuyusuna atılarak ödediler. Esir olarak ödediler. Yaptıkları yanlarına kar kalmadı. Bunlar hainlik yaptığı zaman bunların da yanına kar kalmayacak. Vallahu muhakkak Allah alim. Allah alimdir. Allah her şeyi bilirdir. Kalpten geçeni bilirdir. Akıldan geçeni bilirdir. Senin gizli gizli konuştuklarını Allah bilirdir. Ve o Allah hakimdir. Her yapmış olduğu mutlaka bir hikmete binaen yapılmıştır. Yani bir kimsenin hıyanetinin cezasını Bedir'de vermişse o mutlaka hikmete binaendir. Eğer bir kimseyi o gün orada öldürmedi de esirlerin arasına dahil etmişse hikmetine binaendir. Bir kimseyi dünyada hiçbir şekilde cezalandırmadı da bütün hesabını, kitabını ahirete bırakmışsa yine o da onun bir hikmetindendir. Bakın biz materyalistler gibi, kapitalistler gibi her şey mutlak anlamda bir cevap vardır demeyiz.
Yani 2 kere 2 4 etmiyor. Ya Allah ona niye bela verdi de buna vermedi? Hikmetinden kardeş bilmeyiz. Biz bu dünyada Allah'ı hesaba çekmek için, Allah'a kanun kural koymak için gelmedik. Kural koyucu o. Biz kurala tabi olucularız. Biz kuralı yorumlayıcılar değiliz. Kuralın önünde bize düşen vazifeyi en güzel şekilde yerine getirebilmek gibi bir mükellefiyetimiz var. Ama o imanın dışında olan insanlar her şeyi eleştirirler. Niye o öyle de bu böyle? Amerika'daki niye öyle de Türkiye'deki böyle filan. Beni ilgilendirmez kardeşim. Rabbim bana bu imkanı vermiş mi? Elhamdülillah Müslüman bir anneden babadan doğmak gibi bir lütufta bulunmuş mu? Evet, ben bu lütfu nasıl en güzel şekilde değerlendirebilirim? Rabbim Amerika'daki çocukla alakalı nasıl muamele edecek? O onun işi ya. Ben niye karışıyorum ki onun işine? Ya da sana ne? Sen niye karışıyorsun? Yani İslam'ı eleştirmek için, Allah'ın kanunlarını eleştirmek için böyle kendiliğince sebepler arayanlar. İman sebep aranmadan boyun eğmenin adıdır. Hiç aması yok, lakin yok, niye böylesi yok. İman ederiz ve teslim oluruz. Bugünkü ayet-i kerimemiz İnnellezîne âmenû, işte o iman edenler. O yukarıdakiler ihanet eden, ihanetlerin cezasını çekecek olanlardı. Aşağıda şimdi sıralanacak olanlar İnnellezîne âmenû, iman etmiş. Ama iman dil ile la ilahe illallah demiş, kalple onu tasdik etmiş. Acaba Muhammed gerçekten onun Resulü mü değil mi? Acaba onun hayatı bize örnek mi değil mi? Hiç şüphe duymadan. Resul ve kul. Benim gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Selman Kaya gibi namaz kılmakla mükellefti, oruç tutmakla mükellefti, ailesini geçindirmekle mükellefti, insanlara iyilikte bulunmakla mükellefti. İnsandı ve kuldu. Ama onun bir üstün tarafı da vardı. Bana diyordu vahyediliyor. Yani ben elçiyim. Ben elçiyim ve Allah'a ve Allah'ın vermiş olduğu emirleri size tebliğ etme konusunda bana bir vahiy geliyor. Ekstra bir görevim var diyordu. Bu konuda hiçbir şüphem olmayacak. Hiçbir şüphem olmayacak. Ya melek olsaydı demeyeceksin. Ya o da böyle yapmış demeyeceksin. Onun yapmış olduğu her şey Rabbimiz kontrolündedir. Bakın her zaman söylüyorum. Ya bir amaya yüzünü çevirivermesi Kur'an-ı Kerim'de bahse mevzu olmuş ya. O ama gözü görmediği halde, Peygamber Efendimizin yüzünü buruşturduğunu görmediği halde Rabbim ikaz etmiş, onu bize bildirmiş bir de. Yani hani vahyi şey var ya, yazılmamış vahiy, Peygamberimiz öyle bir uyarı da yok.
Vahiy metlu, vahiy gayri metlu. Yazılmamış bir vahiy olarak da uyarılma değil. Metlu olarak yazılan Kur'an-ı Kerim'e giren, Peygamberimiz onu katiplerine yaz derken kendi aleyhine yazı yazdırıyordu ya. Kendi uyarılmasını, ikaz edilmesini yazıyordu. Ve yazdırıyordu. Yazdırıyordu. Enteresan. Şimdi Rabbim ona müdahale etti. Onu Kur'an-ı Kerim'e aldı da diğer peygamberimizin bize örnek olması gerektiğini, dini, imanı, namazı, şunu bunu ondan öğrendiğimizi almadı mı? He? Acayip, enteresan. Rabbim onlara akıl feraset versin. Peygamber Efendimiz'i devre dışı bırakanlara. Ya kıldıkları namaza bakıyorum. Arkadaş her tarafı Peygamberimizin sünnetine uygun ama inadına diyorlar ki yok o Yahudilerin kıldığı bir namazdı. Yok o filanların kıldığı bir namazdı. Peygamber de onlardan öğrenmişti. Biz de onlardan öğreniriz. Git o zaman ahlaksızlar, namussuzlar. İsrail'deki Yahudiler var şimdi. Dinlerini yaşıyorlar. Kendilerince domuz eti yemiyorlar, içki içmiyorlar. O zaman git namazı, onlar nasıl namaz kılıyorlar? Git onlardan öğren ya. Git onların kıldığı gibi kıl. Yok. Yok. Maalesef ama maalesef bizimkilerin düşmanlığı yine bize. Bizim dışımızdakilere bir şey yok. Yani Müslümanım deyip de böyle sapık fikirli olanların tek dertleri ehli sünnete tabi Müslümanlar. Onlardan başka hiçbir düşmanlar yok. Onlardan başka hiçbir rakipleri yok. La git Yahudi ile uğraş, git Hristiyanla, git ateistle uğraş. Yok efendim, onlara değil. Ehli sünnet çizgisinde devam eden Müslümanlarla cedelleşecekler. Kavgalar onunla. Yok teslimiyet diniymiş, yok bilmem ne diniymiş. Ölünüzün körü ya. İnsan hakikaten onlara bakınca sinir olmamak elde değil ya. Yani kendilerini zorluyorlar da zorluyorlar, zorluyorlar da zorluyorlar. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Evet, iman ama ne Allah'ın kanunları, ne Allah'ın yasaları, hiçbir tanesi konusunda en ufak bir şek, şüphe duymadan. Evet ya Rabbi, senin kanunlarını uygulayamıyorum şimdi ama uygulamak için var ya can atıyorum. Bir fırsat bulsam ilk elime geçen fırsatta ya Rabbi ben senin bütün kanunlarını, kurallarını hayata geçireceğim. Bunun aşkıyla, bunun şevkiyle yanıyorum Allah'ım. Bilsem ki bir topraklar var, gidip orada yaşayabileceğim. Yok. Yani nereye gitsen, nereye el atsan elinde kalıyor. İşte Rabbi Zülcelal iman ettin mi? Evet. Ve haceru. Hicret edeceksin. Yani o imanını güzel yaşadığın topraklara hicret edeceksin. Onun için diyorum nereye el atsak elimizde kalıyor. Birileri burada bize yaşamayı çok görüyor. Gidin İran'a, gidin Arabistan'a.
Buralar bizim hamurumuzda, bizim çamurumuzda yoğrulmuş, bizim kanlarımızda yoğrulmuş topraklar. Burada biz gitmeyeceğiz. Gidecek birisi varsa o sizsiniz. Sizin dedeleriniz, bizim dedelerimiz cihad ederken, şehit olurken sizin dedeleriniz para saymakla meşguldü. Çünkü Ermeniler, Yahudiler, o büyük gayrimüslimlerin hiçbir tanesi savaşa alınmadı. Onlar temizlendi. Onun için zengin onlar. Onun için Müslümanlar genel itibariyle maddi olarak o Ermenilerden, Yahudilerden hep geriyiz. Çünkü biz ahireti kazanmak için uğraşmışız. Onlar dünyayı kazanmak için uğraştılar. Ve haceru, hicret edenler. Ne hicreti? Mekke'den Medine'ye hicret edenler. Bağını, bahçesini, arsasını, dükkanını, tezgahını, belki hanımını, belki çocuğunu da bırakıp gidenler. Yani dinini daha güzel yaşamak için yapabileceği en büyük fedakarlığı yapan insanlar. Hicret öyle kolayca bir şey değil. Kolayca bir şey değil hicret. Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de ben yaşayamıyorum diyenlere Allah'ın arzı geniş değil miydi? Hicret etseydiniz ya diyor. Hicret etseydiniz ya. Yani vazgeçebilseydiniz, fedakarlık yapabilseydiniz. Fedakarlık yapanlar kazanacaklar. Fedakarlık. Ama bugün bazen bakıyorsun hicret bile alay konusu olabiliyor. Hacı emmim arabayı yanaştırmış, valizlerin biri iniyor, biri biniyor, o sığmıyor, öbürünü indiriyor, berikini indiriyor filan. Hacı abi hayrola? Hocam hicret ediyorum, hicret. Hacı abi nereye hicret, hayırdır? Hocam Alanya'ya yazlığa hicret ediyorum. Ya yazlığa, cıbıldakların arasına hicret ediyormuş. Halbuki hicret neydi? İmanı en güzel şekilde yaşayabileceği bir toprağa malını, mülkünü terk edip gitmekti. Bugünkü şartlarda satarsın dükkanın tezgahını, cebine parayı koyarsın, dünyanın herhangi bir yerine, Gürcistan'a git, Azerbaycan'a git, Suriye'ye git, Irak'a git, Afrika'ya git, Almanya'ya git, her tarafa gidebilirsin. Para cepte. Ama o gün öyle değildi ki. O gün öyle değildi. Cebine sermayeyi doldurup gitme şansın yok. Hadi oradaki insanlar, yani Mekke'nin yerlileri, Suheyb-i Rumi, Rum diyarlarından, bizim Denizli tarafından gitmiş, Mekke'ye yerleşmiş, tek başına ticaret yapmış, zengin olmuş, İslam'la şereflenmiş, Medine'ye hicret etmek istemiş. Altınlarını saklamış bir yere. Önüne geçmişler. Bir dakika demişler. Geldiğinde 5 kuruş çulsuz bir adamdın. Üzerimize zengin oldun. Şimdi topladın. Hop haydi bakalım Medine. Yok öyle.
Demiş, altınların yerini size söylesem beni serbest bırakır mısınız? Evet, altınlar vermiş ve hicret etmiş. İşte hicret o. Bugün yaşadığım bir hicret örneğini anlatayım. Yani herhalde 10 yılın üzerindeydi. Yine bu görev yaptığım caminin etrafına, o zaman görev yaptığım için değil de Konya'ya ziyarete geldiğim bir dönemdi. Bu tarafa gelmem icap etti. Arabayla giderken de baktım birisi duruyor. Kardeş çarşıya gidiyorum, gel götüreyim dedim. Aldım. Suriyeli. Hocam mimardım dedi. Mimardım, tasarımcıyım aynı zamanda. Çizim yaparım. Suriye'den direkt Bursa'ya gittim. İşimle alakalı, tasarımla, çizimle alakalı bir iş buldum. Keyfim çok iyiydi. Ama bulunduğum ortam baktım ki kızlarımın Müslümanca yetişmesine mani bir toprak var. Bulundu çevre demek ki öyle denk gelmiş. Bulundu mahalle, cemiyet neyse. Baktım dedi, eğer ben burada kalırsam kızlarımı kaybederim. Ya dedim diyor, kızlarımı güzel yetiştireceğim. Neresi var? Birisi de gidiyor Konya'ya git. Konya'da rahat edersin. Konya'ya geldim. Şimdi burada görevim değil. Kunduracılarda böyle lanet tayin. Hani bir meslek gibi değil. Meslek harici temizlik bilmem ne filan böyle uyduruk bir iş yapıyorum. Yani her şeyi, makamımı terk ettim. Görevi terk ettim. Sırf kızlarımın yetişeceği, kızlarımı kaybetmeyeceğim bir yer olsun. Suriye'den Bursa'ya gelmesine bir şey diyemem. Ama Bursa'dan Konya'ya gelmesi hicrettir. Ne için? Kızlarını Allah'ın istediği bir şekilde yetiştirebilmek için toprak terk etmiş, görevini terk etmiş. İşte hicret. Hicret ettin. Bitti mi? Yok. Hicret ettikten sonra seni bırakmayacaklar ki. Vecahedû. Cihad edeceksin. Mekkeliler bırakmadılar Medine'ye geldiği zaman sahabe efendimizi. Bırakmayacaklar. Sen hicret edince her şey süt liman oldu zannetme. İmtihan devam edecek. Vecahedû. Cihad ettiler onlar. Bi envalihim ve enfusihim. Mallarıyla ve canlarıyla. Niye önce mallarıyla cihad ettiler, sonra canlarıyla cihad ettiler? Canla cihad daha zorlusu, daha önemlisi değil mi? Daha zorlusu, daha önemlisi. Ama malla cihat çok fazla icra ettiğimiz bir cihat. Yani camiye gelmişsin, sabah bisiklet almak için camiye sabah namaza devam eden bir çocuk var. Baktın ki böyle haylazlık yapmadan güzel namaz kılıyor. O çocuğun cebine bir 100 TL koydun. Yavrum al bunu da sabah bir simit al, bir meyve suyu iç dedin, veriverdin. O bir işte malla cihattır. Niye? O bisiklet menfaatine gelen bir çocuğun gönlünü camiye bağlamayla alakalı.
Belki bugün bizim hoca olmamızın altında yatan da Güvençli Recep abidir. Daha çocuğum, ilkokul belki 2'ye gidiyorum, belki 1'e gidiyorum. Sabah namazına falan gidip geliyorum. Bana o zaman 10 TL veriyordu. Hani 10, 10 bin, 10 milyona falan çıktı ya, öyle değil. Eski yeşil 10 TL vardı. Ondan veriyordu. Recep abi bize bir 10 lira verdi mi dünyalar bizim oluyordu. Belki bizim camiye bağlı olmamızın, camiye karşı sevgimizin muhabbet olmasının altında yatan temel sebep belki de o Güvençli Recep abinin vermiş olduğu 10 lira yatıyordu. Ne belli? Bu bisiklet için camiye gelen çocuklara belki senin vermiş olduğun 100 TL onun kalbinin camiye bağlanmasına sebep olacak. Bilir misin? Bilmezsin. İşte o malla cihat hayatımızın her alanındadır. Öğrenciye burs verirsin, camiye yardım edersin, Kur'an kursuna yardım edersin, çocuğa yardım edersin, bir fakire yardım edersin. Hepsi bunların malla cihattır. Canla cihat da malla cihada borçludur. Bakın, canla cihat malla cihada borçludur. Sahabe gelmiş, Peygamber Efendimiz'den cihada çıkmak için ok istiyor, mızrak istiyor, birit istiyor, kalkan istiyor. Peygamberimiz size verebilecek bir şeyim yok deyince ağlayıp geri dönüyorlar diyor. Ayet-i kerime var ya. Ağlayıp geri dönenler. Bakın, malla cihat da muhtaç, canla cihat. O gün malıyla cihad eden çok kuvvetli, zengin birisi olsa da ya Resulullah bunları nereye gönderiyorsun? Bunların okları, kılıçları hepsi bana ait deyiverse birisi canla cihat, öbür malla cihad etmiş olacaktı. Onun için Rabbi Zülcelal önce malla cihat. Ama canla cihat zirvesidir. Canla cihat, mal verebilirsin ama en son canını da verebilecek misin? Canla cihat da onun en üst zirvesi. Fi sebilillah. Bir de Allah yolunda olacak. Harcadığın mal Allah yolunda olacak. Yani beni sevsin, bana hürmet etsin, bana saygı duysun. Sabah namazı camide çocuklar sessiz dursun da şöyle rahat bir namaz kılalım değil. Çocuğun kalbi camiye bağlansın diye vereceksin. Fakire kötü yola düşmesin, yanlış işler yapmasın, Allah'a asi gelmesin diye vereceksin. وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا. Bir de ona yardıma koşanlar. Yani ensar. Muhacir çok önemli. Hicret etti ama ona kucak açanlar var. Onlardan geri kalır mı ya? Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir muhacir bir ensar kardeş yaptı. Ve onları birbirine mirasçı yaptı.
Mirasçı. Baban ölüyor da hani mirasını konuyorsun ya, ölüm hak miras helal diyorsun ya. O gün onlar da aynı şeyi söylüyorlardı. Ölüm hak, miras helal. Yani kardeşliği, Peygamberimizin oluşturduğu o kardeşlik doğan kişi vefat ettiği zaman onun malına mirasçı olarak konuyordu o sahabe efendimiz. Daha sonra bu kalktı. Yani böyle bir kardeşlik, böyle bir birliktelik değilse ahırı dörde bölüp de oda oda yapıp bir efendim ensarız biz deyip ahırı 5 katlı bir bina gibi kiraya vermek değil. Ama elhamdülillah biz çok başarılı bir süreci atlattık. İstismarcılar var. Kesinlikle bu dediğimi ahırı 5 oda haline getirip de Suriyelilere kiraya verenler var. Ahır bozması yerlerini depremzedelere kiraya verenler var. Ama bununla beraber depremzedeler için evini, bahçesini, köyünü, yazlığını, kışlığını, bilmem nesini seferber eden de dünya kadar insanımız oldu. Elhamdülillah gerçekten yüzümüzün akıyla çıktığımız bir imtihandı. Yüzümüzün akıyla çıktığımız bir imtihandı. Bodrumlarımıza hani biz atmayı sevmeyiz. Atmaya kıyamayız. Böyle bir milletiz ya. 40 gün durak bir gün gerek diyenlerdeniz. Fırın değiştirmemiz icap eder. Eski fırını ya bodruma indiririz bir lazım olur. Buzdolabı değiştirmek icap eder. Ya bir lazım olur bodruma indirelim. Bizim bodrumlarımız eski eşyalarımızla dolu mudur? Evet, doludur. İşte bu deprem süresince bu Suriyeli kardeşlerimizin gelmesi süreci içerisinde bodrumlarımızdaki ne kadar kendimiz için ya bir bahçe evi alırız falan deyip de sakladığımız eşyaların hepsini verdik. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani hurda değil. Onlar kullanılacak malzemelerdi. Biz onları yüz akıyla verdik. O gün Ensar ne kadar önemli. Rabbim Kur'an-ı Kerim'de onları vellezine avev ve nesaru, cihad eden o muhacirleri, o hicret eden mücahitleri, cihad edenleri hepsini barındıranlar diye Rabbim ayrı bir onlara bahis açmış. Ulaike ba'dum evliyâ'u ba'd. Onlar hepsi birbirinin dostudur. Cihad edenler, hicret edenler, bütün bunlara sahiplik yapanlar, onları barındıranlar kesinlikle velidir, dosttur. Hem de onlar Allah'ın veli kullarıdır. Vellezine amenu. Ama bir de iman edenler var. Bakın iman etmiş ancak velem yuhaciru, cihad edememiş. Yani fedakarlık yapamamış. Terk edememiş birçok şeyini. Terk edememiş. Bir de onlar var. Allah muhafaza eylesin. Yani Müslüman olmuş, İslam'la şereflenmiş ama Müslüman olduğunu söyleyiverse müşteri kaybına uğrayacak. Hicret etse malını, mülkünü, bağını, bahçesini terk etmek zorunda kalacak. Bunlara cesareti gelmemiş. Terk edememiş bunların hiçbirisini. Hanımını terk edememiş, çocuğunu terk edememiş.
Yukarıda söylemeyi unuttum. Allah yolunda, fi sebilillah. Allah yolunda harcayacak, Allah yolunda hicret edecek. Ümmü Kays'ın muhaciri olmak da var kaderde. Yani sevdiği bir kadının peşinden Mekke'de neyi var neyi yok terk edip de Medine'ye gitmek de var. Ama Peygamber Efendimiz onun için muhacir demiyor. Ümmü Kays'ın, yani şu kadının muhaciri diyordu. O da var. Allah muhafaza eylesin. Hicret edeceğiz ama Allah için, Allah rızası için. Hicret edemeyenler, fedakarlık yapamayanlar. Aklıma geliyor. Hani bazen bazı kardeşlerimiz, ya hocam bundan sonra ben anladım, bizim yol yol değilmiş. Allah izin verirse namaza başlayacağım. Bak yarından itibaren namaz 5 vakit. Oruç şimdi hiç tutmadıydım. Oruç full. Zekat mı? Hesap edeceğim. İnce ince hepsini vereceğim diyor. Ama bir bakıyorsun ki öbürsü gün hayatını video çeksen yine aynı ticaret, ahlaksızlık devam ediyor. Görüntü kirliliği devam ediyor. Yani bayansa saçını kapatmamış. Saçını kapattığı zaman gelecek tepkilere göğüs gerecek kadar bir cesaret sağlayamamış. Acaba diyorum bunlar da bu gruptan mı? Adam hacı oldum diye bana övünüyor ama iddia oynatmaktan kendisini geri alamıyor. Hocam diyor ben iddiayı bırakamam. Yani kumar oynamayı bırakamam diyor. Ben şimdi sana ne diyeyim, 4 kere hacca gitmişsin diyorum ya. İddiayı bırakamam. Yani sanki ya Allah Allah inatlaşır gibi. Allah'ım sen bırak diyorum ama ben bırakamam ya. Ben bırakamam. Ya iddia hadi görünmeyen küçük gibi görünen bir kumar. O içki içiyor olsa ne olacak? Zinaya alışmış olsa ne olacak? O zaman hocam ben tamam namaz niye eyvallah ama ben içkiyi bırakamam. Kusura bakma. Hoş mu göreceksin ya? Adam bırakamadı ne yapayım abi? Der miyiz? Demeyiz. Sanki onlar gibi aklıma geldi, Rabbim muhafaza eylesin. Onlar terk edemeyenler mâ lekum min velayetikum min şeyin, hiçbir şekilde onların velayeti size ait olamaz. İslam toprakları vardır. İslam topraklarında insanların güvenliği vardır. O güvenliği sağlayan bir devlet vardır. O toprakların içerisine hicret etmiş herkes o devletin güvencesi altındadır. Ama o devletin güvencesi altına girmeyen başka yerlerde yaşayanları İslam devleti ancak rica ile minnetle korur. Onlar diyor hatta yok. Onlar diyor sizden yardım isterlerse hatta yuhaciru, hicret edinceye kadar sizinle bir dostlukları yoktur. Ve inistensarukum, eğer yardım isterlerse fiddin, din konusunda.
Fealeykumun nasru, onlara yardım etmek borçtur. İlla ancak ala kavmin beynekum ve beynehum mithaq. Aranızda anlaşma olan bir kavim olmamak kaydı şartıyla. Yani diyelim ki X ülkesinde yaşayan insanlar zulme maruz kalmışlar. Ama bizim o devlette bir müttefiklik anlaşmamız var. Birbirimize saldırmayacağız diye anlaşmamız var. O devlet de onlara zulmediyor. Zulmediyor. Ayet diyor ki bak onlarla sizin anlaşmanız var. Onlara bir şey diyemezsin. Varıp da onları koruyacağım diye saldıramazsın. Üzerine çökemezsin. Ancak bürokrasi kullanırsın. Ancak bir nezaket dili kullanırsın. Ya o kardeşlerimize dokunmasanız olmaz mı? Onlara zulmetmeseniz olmaz mı? Ancak onlara rica ile minnetle yardımcı olabilir. Vallahu bima ta'malune basir. Allah bütün yaptıklarınızı gözetliyor. Hepsini bir kontrol altında tutuyor diyor Rabbimiz. Rabbim hicret edebilecek cesaret gösteren, hicret ettikten sonra dinini muhafaza etmek için cihad etmek gerekiyorsa cihadı ortaya koyan, cihad ederken malıyla canıyla da cihad etmesi gerekiyorsa malını da canı da bu uğurda feda eden kullardan eylesin bizleri. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.